Merhaba arkadaşlar, Aydın Yayınları A Y T Soru Bankası soru çözümlerimize devam ediyoruz. Ee, bu testimiz yine gazlar ünitesi ile ilgili. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir kapta bulunan herhangi bir gazın uyguladığı basınca kısmi basınç denir. Gazların kısmi basıncı molle doğru orantılıdır demiş. Buna göre kapalı bir kapta bir nokta altı gram helyum, sıfır virgül iki mol C H dört ve kısmi basıncı kırk santimetre civa olan C iki H altı gazları bulunmaktadır. Kaptaki toplam basınç yüz santimetre civa olduğuna göre üç tane yargı var. Yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Biz öncelikle hemen bir kap çizelim arkadaşlar. Şöyle bir kabımız olsun. Bu kabın içerisinde üç tür gaz var. Helyum gazı, C H dört gazı, bir de C iki H altı gazı bulunsun. Bunların mol sayılarıyla kısmi basınçları doğru orantılı olacağı için arkadaşlar verilen bilgilere hemen bir bakalım. bir nokta altı gram helyum demiş. Bunu mole çevirirseniz sıfır nokta dört mol yapar. Bakın mol kütlesi alt kısımda verilmiş. bir nokta altı bölü dört dedik. sıfır nokta dört mol. O zaman helyumun mol sayısını sıfır nokta dört diye belirtelim. C H dört gazının mol sayısı zaten direkt verilmiş sıfır virgül iki mol. Bir de kim var arkadaşlar? C iki H altı gazı. Onun mol sayısı hakkında bilgi yok. Fakat e, kısmi basıncı söylenmiş. E, toplam basınç yüz santimetre civa olduğuna göre şuradaki P toplam eşittir yüz santimetre civaymış. Bunun e, ne kadar arkadaşlar? kırk santimetre civa basıncı C iki H altı gazı tarafından yapılıyor. Onu farklı bir renkle gösterelim. E, şurası arkadaşlar kırk santimetre civa olacak. E, biz şöyle yapalım o zaman. yüz santimetre civadan kırkı çıkardığımız zaman zaten geriye kalan e, basınç altmış santimetre civa olur. altmış santimetre civa şu iki gazın toplam olarak yaptığı basınç. E, şuraya altmış dersek arkadaşlar mol sayılarıyla paylaştıralım bunu. O zaman kırk santimetre civa helyum tarafından, e, yirmi santimetre civa da C H dört tarafından yapılıyor diyebiliriz. Bakın mol sayısıyla orantılı paylaştırdık. C iki H altı gazının mol sayısını da buradan hesaplayabiliriz. Helyumun eğer kırk santimetre civa basınç yaptığı e, kapta sıfır virgül dört mol olduğu söylenmişse o zaman bunun da basıncı kırk santimetre. O zaman demek ki bu da sıfır virgül dört mol olarak bulunacak. E, birinci yargıda C H dört gazın kısmi basıncı yirmi santimetre civadır demiş. E, baktığımız zaman evet doğru, o şekilde bulduk. C iki H altı gazının mol sayısı sıfır virgül dörttür diyor. E, onu da sıfır virgül dört olarak bulmuştuk. Doğru. Helyum gazının mol kesri iki bölü beştir demiş. Mol kesri demek arkadaşlar bir maddenin mol sayısı bölü toplam mol sayısı demek. Yani N helyum bölü N toplamı hesaplayacağız. Helyumun mol sayısı kaç olarak verilmişti? sıfır virgül dört mol olarak. Peki kaptaki toplam mol sayısı kaç çıkıyor? sıfır virgül dört, sıfır virgül iki, sıfır virgül altı, sıfır virgül dört daha bir mol oluyor. sıfır virgül dört bölü bir arkadaşlar buradan iki bölü beş sonucu gelecektir. Yani cevabımız bir, iki ve üç doğrudur olacak.
İkinci soruya geçtik. yirmi iki nokta dört litrelik sabit hacimli bir kapta iki yüz yetmiş üç santigrat derecede sıfır nokta üç mol hidrojen, sıfır nokta dört mol helyum ve sıfır nokta beş mol C H dört gazları bulunmaktadır. Buna göre üç tane yargı var. Yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci yargıda sistemin toplam basıncı iki nokta dört A T M'dir diyor. Biz öncelikle hemen basıncı hesaplayalım. Ee, sıcaklık, hacim, e, ve mol sayıları bilindiği için arkadaşlar burada ideal gaz denklemini kullanabiliriz. P çarpı V eşittir diyoruz N R T. E, basıncı bilmiyoruz zaten, onu hesaplayacağız. Çarpı hacim yirmi iki nokta dört litre olarak verilmiş. Eşittir mol sayısı topladığımız zaman sıfır nokta beş, sıfır nokta dört, sıfır nokta dokuz yapar. sıfır nokta üç daha bir nokta iki mol geliyor. Çarpı yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıcaklık iki yüz yetmiş üç santigrat derece olarak verilmiş. Onu Kelvin'e çevirelim. beş yüz kırk altı diyelim. Burada sadeleştirmeyi yaptığımız zaman arkadaşlar, e, burası iki gelir. Dolayısıyla bunlar gitti. iki nokta dört A T M geliyor. Basınç iki nokta dört A T M olacak. Toplam basınçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla birinci ifade doğru. İkincisinde H ikinin kısmi basıncının helyumun kısmi basıncı oranı üç bölü dört olarak verilmiş. Biz hemen kısmi basınçlarını hesaplayalım. P H iki eşittir diyoruz arkadaşlar. Toplam basınç iki nokta dört çarpı H ikinin mol sayısı sıfır nokta üç mol olarak verilmiş. Bölü toplam mol sayısı bir nokta iki idi. Burada e, sadeleştirmeyi yaparsak sıfır nokta altı A T M gelir. Hemen diğerlerini de hesaplayalım. P helyum eşittir diyoruz arkadaşlar. Burada da iki nokta dört çarpı e, helyumun mol sayısı sıfır nokta dört verildiği için bir nokta ikiye bölüyoruz. E, burada da sıfır nokta sekiz A T M gelir. Dolayısıyla dikkat edersen sıfır nokta altı bölü sıfır nokta sekizden üç bölü dört oranı doğrudur olacak. C H dördü de hesaplayalım. P C H dört eşittir diyoruz. iki nokta dört çarpı e, mol sayısı sıfır nokta beş mol olarak verilmiş. Bölü bir nokta iki diyeceğiz. Burada da yine sadeleşme yaparsak e, bir A T M olarak buluruz. E, Üçüncü ifade de doğru. Cevabımız bir, iki ve üç olacak E şıkkı. Üçüncü soruya geçtik. Kapalı ve sabit hacimli bir kapta dört nokta sekiz gram X gazı ile sıfır nokta dokuz A T M basınç yapan sıfır nokta bir mol C iki H altı gazı bulunmaktadır diyor. X gazın kısmi basıncı C iki H altı gazınkinin üç katı olduğuna göre üç tane yargı verilmiş, yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada arkadaşlar kısmi basıncın mol sayısı ile orantısından yararlanacağız. Eğer X gazın kısmi basıncı C iki H altının üç katı ise o zaman mol sayısı da üç katı olmalı. C iki H altının mol sayısı sıfır nokta bir verilmiş. O zaman sıfır nokta üç molde ne bulunacak kabın içerisinde? X gazı bulunacak diyoruz. Birinci ifadede mol kütlesi sorulmuş. Biz X'in zaten molünü bulduk. Kütlesi de verilmiş. O zaman N eşittir M bölü M A formülü yardımıyla hesaplayabiliriz. N eşittir, evet, sıfır nokta üç olarak bulmuştuk. M değerimiz dört nokta sekiz. M A diyelim. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman M A değeri eşittir arkadaşlar. dört nokta sekiz bölü sıfır nokta üçten on altı gram bölü mol olarak bulunacaktır. Dolayısıyla birinci ifade doğru.
Kaptaki toplam basınç üç nokta altı A T M'dir diyor. E, C iki H altı gazının basıncı sıfır nokta dokuz A T M olarak verilmiş. E, X'in de bunun üç katı olduğuna göre sıfır nokta dokuz artı iki nokta yedi olacak X'in basıncı. X'inin toplamı üç nokta altı A T M olarak bulunacaktır. Dolayısıyla ikinci ifade de doğru diyoruz. X gazın kısmi basıncı iki nokta yedi A T M'dir demiş. Zaten biraz önce onu da hesaplamış olduk. Dolayısıyla buna da doğru diyebiliriz. Cevabımız bir, iki ve üç olacak E şıkkı. Dördüncü soru. Sabit sıcaklıkta K ve L muslukları açıldığında X ve Y gazdan kısmi basınçları kaçar A T M olur diye sorulmuş. Ee, burada kaplar birleşeceğinden dolayı arkadaşlar, e, gazların hacimleri artacak. Dolayısıyla basınçlarında düşüş meydana gelecek. Ee, önce X'i hesaplayalım. Ee, X'in başlangıçtaki hacmi iki litre. Muslukları açtığımız zaman toplam hacim beş litre olacak. Dolayısıyla P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki eşitliğinden yararlanabiliriz. Ee, Boyle-Mariotte yasasıydı bu. Basınçla hacim arasında. Ee, X'in ilk basıncı iki A T M olarak verilmiş. Hemen yazıyoruz. Çarpı ilk hacmi iki litre eşittir diyoruz. Son durumdaki basıncı bilmiyoruz. Şöyle P X diyelim. Ee, çarpı son durumdaki hacim arkadaşlar. Muslukları açtığımız zaman beş litrelik bir hacme yayılacak. Dolayısıyla buraya beş diyoruz. P X eşittir sıfır nokta sekiz A T M olarak, e, bulunur. Aynı şekilde Y'yi de hesaplayalım. İlk basıncı beş çarpı hacmi iki litre eşittir P Y çarpı son durumdaki basıncından bahsediyoruz. Çarpı toplam hacim beş litre olacak. Burada beşler sadeleşirse zaten P Y değeri de iki A T M olarak bulunacaktır. E, cevabımız sıfır nokta sekize iki A T M A şıkkı olacak. Beşinci soru. Yukarıda verilen sabit hacimli kaptaki toplam basınç yüz yirmi santimetre civa olduğuna göre gazların kısmi basınçları kaçar santimetre civadır diye sorulmuş. E, P toplam arkadaşlar eşittir yüz yirmi santimetre civa ise bunların her birinin ayrı ayrı mollerini bulursak zaten kısmi basınçlarını hesaplayabiliriz. E, helyumun mol sayısını zaten sıfır nokta üç mol olarak vermiş. E, H iki üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç. E, bu değer zaten sıfır nokta beş mol demektir. Hemen şuraya yazalım. sıfır nokta üç mol helyum, e, sıfır nokta beş mol H iki gazı bulunuyor. Bir de üç nokta iki gram C H dört. Bunu da on altıya böldüğümüz zaman sıfır nokta iki mol yapar. sıfır nokta iki molde ne var? Ne var? C H dört gazı var. E, toplam basınç arkadaşlar yüz yirmi idi. Dolayısıyla P helyum eşittir diyorum. P toplam çarpı helyumun mol sayısı sıfır nokta üç, toplam mol sayısı bir mol oluyor. Bölü bir dersek şuraya arkadaşlar yüz yirmi yazıp çarpma işlemini yaptığınız zaman otuz altı santimetre civa olarak bulursunuz.
Ee, sonra H iki'yi hesaplayacağız aynı şekilde. H iki diyelim şöyle. Toplam basınç yine yüz yirmi çarpı bu defa sıfır virgül beş bölü bir gelecek. Buradan kaç gelir? E, yarısı altmış santimetre civa. Ve son olarak da P C H dördü hesaplıyoruz. Burada da yüz yirmi çarpı e, sıfır nokta iki bölü birden buradan da yirmi dört e, santimetre civayı buluruz. Dolayısıyla otuz altı, altmış ve yirmi dört değerleri A şıkkında geçtiği için cevabımız A olacak. Altıncı soru. Kapalı ve sabit hacimli bir kapta bulunan hidrojen, helyum ve metan gazlarının kısmi basınçları eşit olduğuna göre öz kütleler arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Ee, öz kütle neydi arkadaşlar? D eşittir M bölü V formülle ifade ettiğimiz bir maddenin kütlesinin hacmine oranıydı. Ee, dolayısıyla biz burada kütlelerini ve hacimlerini belirleyeceğiz. Ee, zaten sabit hacimli dediği için her üç gazın da hacmini eşit kabul edebiliriz. E, hacmi direktmen V olarak kabul edelim. Bir de kısmi basınçları eşit demiş. Bu durumda mol sayıları eşit oluyor. Her birini bir mol alırsak e, zaten mol kütleleri verildiği için H ikinin kütlesini iki, helyumu dört, C H dördü de on altı olarak alabiliyoruz. E, bu durumda D H iki eşittir e, iki bölü V, D helyum eşittir dört bölü V, D C H dört de eşittir arkadaşlar on altı bölü V olarak alınabilir. E, bu durumda C H dördün e, dikkat ederseniz öz kütlesi helyumun dört katı, e, H ikinin sekiz katı çıkıyor. E, burada şıklara baktığımız zaman A şıkkında arkadaşlar bakın C H dördün öz kütlesi helyumun dört katı, e, H ikinin de sekiz katı demiş. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Yedinci soru. Sabit hacimli kapta bir miktar hidrojen gazı bulunmaktadır. Bu kaba aynı sıcaklıkta bir miktar metan gazı eklendiğinde üç tane yargı var. Yargılardan hangileri doğru olur diye sorulmuş. Birinci yargıda hidrojen gazın basıncı artar diyor. E, eklenen gazın türü arkadaşlar e, H ikiden farklı olduğu için e, burada toplam basıncı etkileyecektir ama H ikinin basıncını etkilemez. E, H ikinin kendi basıncı mol sayısıyla alakalı. Miktarı değişmediği sürece e, ya da sıcaklık gibi bazı faktörler değişmediği sürece H ikinin basıncı değişmeyecektir. O yüzden buna yanlış diyoruz. Kaptaki toplam basınç artar demiş. Burada arkadaşlar C H dört eklendi. Sonuçta toplam mol sayısı arttı. Bundan dolayı toplam basınç artar. Doğru. H iki gazın birim hacimdeki tanecik sayısı azalır demiş. Gazlar içinde bulundukları kabı tamamen doldururken başka bir gaz eklenmesi bu hacmi arkadaşlar azaltmaz ya da arttırmaz. Dolayısıyla H ikinin birim hacimdeki tanecik sayısı sabit kalacaktır. Çünkü mol sayısı da değişmedi. Bundan dolayı bu ifade yanlış. Cevabımız yalnız iki yani B şıkkı olacak. Sekizinci soru arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta helyum gazının bir kısmı pompa yardımıyla Y kabına aktarılıyor demiş. Evet, gaz geçişi X'ten Y'ye doğru olacak. Y kabında son durumda toplam basınç iki nokta iki A T M olduğuna göre üç tane yargı verilmiş. Bu yargılardan hangileri doğrudur diye soruyor.
E, Y kabındaki başlangıç mol sayısı arkadaşlar e, P çarpı V'den e, düşünürsek iki çarpı iki dört N diyebiliriz. E, birinci kapta yani X kabında ise dört çarpı V'den yine dört N mol gaz var diyebiliyoruz. Mol sayıları demek ki eşitmiş. E, fakat kaç mol olduğunu net olarak bulamazsınız. Sadece oranlarını görebiliriz. E, burada arkadaşlar e, iki A T M iki nokta iki A T M'ye çıkmış. Yani gaz geçişi olduktan sonra. E, biz burada e, basınçtaki artış oranını kullanarak mol sayısındaki geçişleri de hesaplayabiliriz. Şöyle yapalım hemen. E, sıfır nokta iki A T M'lik bir artış var. E, başlangıçta iki A T M var. Dolayısıyla sıfır nokta iki bölü iki çarpı yüz dersek e, demek ki yüzde onluk bir basınç artışı var. E, kısmi basınç arkadaşlar mol sayısıyla orantılı olduğu için demek ki mol sayısı da yüzde on oranında artmıştır. Peki dört n'in ya dört diyelim buraya. dördün yüzde onu ne yapar? sıfır nokta dört mol yapar. Biz burayı dört mol kabul edersek burayı da dört mol kabul edelim. Daha net olsun. E, sıfır nokta dört mollük bir artış olmuş. O zaman burada sıfır nokta dört mollük bir azalma olacak. Eksi sıfır nokta dört diyelim. E, dörtten çıkardığımız zaman üç nokta altı mol yapar. Şimdi yargılara bakalım. X kabındaki helyum gazının son basıncı üç nokta altı A T M'dir diyor. E, X kabında arkadaşlar e, sonuçta mol sayısında yüzde onluk bir azalma meydana geldi. E, basınçta da sonuçta yüzde onluk bir azalma olacak. dörtten sıfır nokta dördü çıkardığımız zaman buradaki basınçta üç nokta altı A T M olarak bulunur. Birinci ifade doğru. Helyum gazının yüzde onu Y kabına geçmiştir. Zaten en başta onu bulmuştuk. yüzde onluk bir geçiş olmuştur dedik. Dolayısıyla buna da doğru diyeceğiz. Y kabındaki e, şu kaptan bahsediyor. Helyumun basıncının neonun basıncına oranı bir bölü ondur demiş. E, zaten arkadaşlar sıfır nokta ikilik artışı kim sağladı? Helyum gazı sağladı. E zaten e, daha önceki iki A T M ile kim yapıyordu? Y gazı yapıyordu. Bunu düşünerek e, ne diyebiliriz arkadaşlar? O zaman sıfır nokta iki bölü iki o da eşittir bir bölü on değeri bulunur. Cevabımız bir, iki ve üç e, olacak E şıkkı. Dokuzuncu soru. Kapalı ve sabit hacimli bir kapta sıfır nokta üç mol neon gazının basıncı altmış santimetre civadır demiş. Bu gazın bulunduğu kaba sabit sıcaklıkta sekiz gram C H dört gazı ekleniyor. Buna göre kaptaki son basınç kaç santimetre civadır diye sormuş arkadaşlar. E, şimdi şöyle düşünelim. Şöyle bir kabımızı hemen çizelim. E, bu kabın içerisinde başlangıçta sıfır nokta üç mol sadece kim var? Neon. Daha sonra sekiz gram C H dört eklendiğine göre bunu mole çevirelim. sekiz bölü on altıdan sıfır nokta beş mol yapacak. Dolayısıyla sıfır nokta beş mol daha eklediğimiz zaman kabın içerisindeki toplam mol sayısı ne olur? N toplam değeri eşittir sıfır nokta sekiz mol olur. Zaten gazların basıncı mol sayılarıyla orantılıdır. Dolayısıyla P bir bölü N bir eşittir P iki bölü N iki eşitliğini kullanabiliriz. İlk basıncımız Daha doğrusu pardon, ben mol sayısını gösterdim burada. altmış santimetre civa. altmış bölü ilk mol sayımız sıfır nokta üç olacak. sıfır nokta üç eşit olacak. İkinci durumdaki basınç onu zaten sormuş. P iki bölü mol sayısına, yani sıfır nokta sekiz mole. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman P iki eşittir arkadaşlar. sekiz üç gelir. Buradan yirmi gelir. yirmi çarpı sekizden yüz altmış santimetre civa olarak bulunur. Cevabımız yüz altmış olacak. Yani D şıkkı. Testin onuncu sorusu. Şekildeki sabit hacimli kapta bulunan metan ve X gazlarının toplam basıncı yetmiş altı santimetre civadır diyor. Metan gazın kısmi basıncı kırk santimetre civa olduğuna göre X gazı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Tabii X gazının hangi gaz olduğunu bulabilmemiz için arkadaşlar mol kütlesini bilmemiz gerekiyor. E, X'in mol kütlesini nasıl hesaplarız? Mol sayısı ve kütlesi yardımıyla. Zaten soru içerisinde bakın kütlesi verilmiş. O zaman biz neyin peşine düşeceğiz? E, mol sayısının peşine. E, burada metan gazının kısmi basıncı kırk olarak verildiği için e, X'in e, kısmi basıncını yetmiş altı eksi kırktan P X eşittir. Kaç buluruz arkadaşlar? otuz altı santimetre e, civa olarak bulabiliriz. E, burada metan gazı ile ilgili bilgi var. on altı gram diyor. Yani bir mol metan gazı bulunuyor. Zaten gazların basıncı mol sayılarıyla orantılı. Dolayısıyla şöyle bir orantı kullanabiliriz. E, kırk santimetre civa basınç yapan evet metan gazı bir mol ise arkadaşlar bu durumda otuz altı santimetre civa basınç yapan X gazı kaç moldur diyelim. E burada içler dışlar e, çarpımı yaptığımız zaman X eşittir sıfır nokta dokuz mol olarak bulunacaktır. Yani sıfır nokta dokuz mol ne var? X gazı var. E, peki sıfır nokta dokuz mol bulduğumuza göre kütlesi de belliyse mol kütlesine nasıl ulaşırız? N eşittir M bölü M A formülünden hemen e, bulduğumuz değerleri yerine yazalım. N değerimiz arkadaşlar sıfır nokta dokuz eşittir. Kütle zaten yirmi yedi gram olarak verilmişti. Bölü M A diyoruz. Burada M A ile sıfır nokta dokuzun yerini değiştirin. M A değeri eşittir arkadaşlar yirmi yedi bölü sıfır nokta dokuzdan otuz olarak bulunur. Hangi gazın mol kütlesi otuz? Hemen ona bakalım. Amonyak on yedidir arkadaşlar. on yedi üç daha pardon on dört üç daha on yedi yapıyor. Azot on dört, oksijen on altı topladığımız zaman otuz gram geliyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Zaten O iki otuz iki gelir. C üç H dört otuz altı dört daha kırk, H iki ise iki gramdır. Biz otuz arıyorduk. Cevabımız B şıkkı olacak. Sonuncu soruya geldik arkadaşlar. on birinci soru. Yukarıdaki kapta bulunan gaz karışımı ile ilgili üç tane yargı var. Yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada iki M gram helyum, dört M gram C H dört, iki M gram da H iki gazı gösterilmiş. Birinci yargıda gazların ortalama kinetik enerjileri eşittir diyor. Ortalama kinetik enerji e, sıcaklığa bağlıdır. Her üç gaz da aynı ortamda bulunduğundan dolayı kinetik enerjileri eşittir diyebiliriz. Evet. İkincisinde kısmi basıncı en büyük olan H iki gazıdır demiş. Kısmi basınç arkadaşlar neyle alakalı? Mol sayısıyla alakalı.
Burada baktığımız zaman H ikinin mol sayısı iki M bölü iki. Şöyle yazabiliriz. N H iki eşittir iki M bölü iki diye yazalım. C H dördün mol sayısı N C H dört eşittir diyoruz. dört M bölü on altı. Bir de helyumun mol sayısı arkadaşlar. N helyum da o da eşittir iki M bölü kaç diyeceğiz? Mol kütlesi dört olduğu için dört diyeceğiz. Burada dikkat ederseniz mol sayısı en büyük çıkan H iki oluyor. Çünkü bir çıkıyor buradan. M diyebiliriz aslında. Burada bir bölü dört gibi bir değer. Burada da bir bölü iki geliyor. Dolayısıyla H ikinin mol sayısı en büyüktür. O değerleri de yazalım hemen. M diyelim şuraya. M bölü dört mol sayısı türünden. iki M bölü dört, bu da M bölü iki yapıyor. Kısmi basıncı en büyük olan mol sayısı en fazla olandır. Dolayısıyla H ikidir. Doğru. Mol kesri en büyük olan C H dört gazıdır demiş. Mol kesri ne demek? Bir maddenin mol sayısı bölü karşımdaki diğer tüm maddelerin mol sayıları toplamı. Yani şöyle diyelim. N H iki eşittir arkadaşlar mesela. M bölü mol sayısı toplam mol sayısı. M artı M bölü dört artı M bölü iki. Dolayısıyla bunların içerisinde mol sayısı en fazla olan mol kesri de en büyük çıkacaktır. Burada C H dördün çıkması mümkün değil çünkü mol sayısı en küçüktür. Dolayısıyla bu ifadeye yanlış diyeceğiz. Cevabımız bir ve iki olacak.